Evet. Kış gecelerinde oturmuş düşünüyorum diyor. Hem terliyorum hem de üşüyorum. Tatlı bir ümit, badı sebası diyelim esince uh be diyorsunuz. Dünyada da cennet duyuluyormuş. Bir bakıyorsunuz bir yerde badı harup, laleleri, papatyaları, zambakları kısıp kırıp geçiriyor. Bu defa da siz onlarla beraber iki büklüm oluyor. Dökülen her yaprakla beraber inliyorsunuz. Tabi İslam'ın kaderiyle alakalı duyguları paylaşıyorsanız, geleceğin endişesini, endişelerini ruhunuzda yaşıyorsanız, o papatyalarla iki büklüm olacak, dökülen her yaprakla beraber inleyecek ve iki büklüm olacaksınız. Ya sahibel felah, el felah, el felah. Ya sahibel felah. Vallahi hep felaha koştuk. Caminin içinde de, caminin dışında da, sokakta da, çarşıda da, pazarda da. Vallahi hep onu yakalamaya çalıştık. Nefislerimizin karıştığı anlar müstesna. Hep o mevzuda samimi olmaya çalıştık. Eğer bir gün elimizden kaçarsa emareleri zuhur eden o felah, zannediyorum vebali bize ait değildir. Bir kısım toy düşünceler, bu davaya sonradan girmiş dehil ruhlar, ızdırapsız, çilesiz düşünceler,